iki bin üç yılında faaliyete giren ve yaklaşık dokuz yıldır Tarsus halkına hizmet veren Tarsus Belediye Dershanesi, beş yüz öğrencisiyle eğitime devam ediyor. Dershane Müdürü Durmuş Ali Ünal yaptığı açıklamada, dershane kayıtlarının devam ettiğini, şu anda ise yaklaşık beş yüz öğrenciyle eğitime devam ediyoruz dedi. Ünal, yirmişer kişilik sınıflarda uzman öğretmenlerle sekiz ile on yedi saatler arasında eğitim verdiklerini dile getirdi. Tarsus Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, Tarsus Belediyesi olarak amaçlarının hayat pahalılığının yoğun yaşandığı ülkemizde velilerin yükünü hafifletmek istediklerini söyledi. Dershane öğrencileri ise Tarsus Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a teşekkür ettiler.
Tarsus Belediyesi'ne öncelikle böyle bir yatırım yaptığı için, eğitime destek verdiği için çok çok teşekkür ederim. Öğrencilerin öğrencilerin eğitimde daha iyi yer bulabilmesi için elinden gelen her şeyi, olanaklarını sunduklarını ki gün geçtikçe, seneler geçtikçe değiştiğini, geliştiğini dershanenin. Bu nedenden dolayı çok çok teşekkür ediyorum Sayın Burhanettin Kocamaz'a. Eğitime destek vermesinin devamını diliyorum.
Sadece Tarsus'ta değil, ülkemizde dershane, dershaneyi dershanelikten çıkmış, sade, e, ticarete dökmüş olan dershaneler var. Tarsus Belediyesi e, bu yaptığı bu eğitime destekle ticaretten e, bir şey beklemediğini, sadece eğitime destek verdiğini kanıtlamış oluyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.